Herkese merhaba. Elif'in Lezzet Evi'ne YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün ne yapıyorum? Sizler için şahane bir yemek yapacağım arkadaşlarım. Ben sizlere ıspanak graten yapacağım arkadaşlarım. Patatesli, doyurucu. Şöyle ıspanak almıştım ben. Böreğini yapacaktım. Ispanaklarım şöyle kütür kütür gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bahçe ıspanağı gibi. Şöyle hemen onları yıkadım, ayıkladım. Yanıma aldım arkadaşlarım. Burada neyim var? Başka diğer tarafta. 2 adet orta boy soğanım var. Şöyle arkadaşlar ben kırmızı soğanım vardı. Mezelik ondan yaptım. Yani beyaz soğan da yapabilirsiniz. Nasıl doğradık? Şöyle çeyrek ay. Çeyrek ay şeklinde doğradık arkadaşlar. Yarım değil, çeyrek ay doğradık soğanlarımızı. Patateslerimizi de şöyle yine aynen soğanlarımızı uydurup gördüğünüz gibi şöyle çeyrek ay doğrayacağız. 2 adet baya şöyle orta boydan biraz büyükçe soğanım var. 4 adet orta boy patatesim var. Bu da yarım kilodan biraz fazla. Şöyle yani 6-700 gram kadar falan da patatesim var arkadaşlar. Şöyle hemen patateslerimizi çeyrek ay olacak şekilde canlar. Bakın şu şekilde patateslerimizi çeyrek ay doğrayacağız. Çok pratik ve çok besleyici. Ocağımızın altını açalım. İçerisine arkadaşlarım şöyle yarım çay bardağına yakın, hatta bir çay bardağına yakın neredeyse, yarım çay bardağından biraz fazla yağ kattık içerisine. İçerisine bir çay kaşığı tuzunu ekledim. Hemen şöyle bir harmanlayayım ki eşit şekilde pişsin soğanla patatesimin şeyleri, lezzetleri birbirine geçsin arkadaşlar. Hemen şöyle karıştıralım. Soğanla patatesimiz de birbirine girsin. Tuzunu da her tarafına alsın. Hemen ağzını kapatacağım. Ara ara karıştırarak, kontrol ederek patatesimize soğanımızı pişireceğiz arkadaşlar ki fırında az, çok az zamanımız kaybolsun. Kapağımı kapatayım ki çabuk pişsin. Hemen diğer yandan ıspanaklarımı doğramaya geçeyim. Evet arkadaşlarım, hemen şöyle ıspanaklarımı ben çok iyi ayıkladım, yıkadım. Ezilen dalları varsa aralarında onları da alayım. Ispanaklarınızı arkadaşlar şöyle yıkarken neyin büyüklerini ikiye üçe ayırın ki arasında kum kalmasın. Eğer mümkünse şöyle soğuk suya ıspanaklarınızı çok az sirkeyle ıslayın biraz. Ondan sonra işlem yapın arkadaşlarım. İçinde kum kalıyor ıspanakların yoksa. Arkadaşlar benim sayfamda, YouTube kanalımda ıspanakları ben börek yapmıştım. Ve şöyle saplarını aldım ıspanağın içinde. Saplar olsun istemedim arkadaşlar. Çok iyi bunu ıslattım, yıkadım. Ve içerisinde havuçla, çok az pirinçle ben arkadaşlar ıspanak kökü yemeği yaptım. Anlatamam, harika oluyor. Yani bir avuç ıspanaktan zeytinyağlı ıspanak kökü yaptım arkadaşlar. Sayfama bakın, kesinlikle yapmanızı isterim. Çok harika bir lezzet oluyor canlar. Evet, hemen ben ıspanaklarımı şöyle köklerini birere ikişere şöyle ayırdım, yardım. Ortasını şöyle ince şekilde arkadaşlar doğrayacağım. Evet canlar, şöyle mis gibi doğradım ben.
Ispanağımı hemen şimdi sotemek için. Arkadaşlar burada neyim var? Bir bakın şunun güzelliğine. Yılbaşı çiçeğim var. Bir yılbaşı çiçeğim benim bayağı bir açtı, kurudu. Hala açmaya devam ediyor. Domurcukları var şuralarda. Yılbaşına erken girdi benim canım. Erken ayıktı bu. Şöyle baş köşemde dursun bu arkadaşlar. Kaktüslerimin yanlarında geçiniyor. Evet canlar, hemen geçelim yemeğimize. Evet arkadaşlar, hemen ben tava değiştireceğim. Normalde direkt hemen tavamızın üzerine, bunun üzerine, patateslerin üzerine basacaktım ıspanağımızı. 3-4 yemek kaşığı kadar wok tavamın içerisine sıvı yağ aldım arkadaşlar. Hemen ıspanaklarımı oraya alacağım. Çok az öldüreceğim ıspanaklarımı. Bir taşım, ondan sonra patateslerinden buluşturacağım arkadaşlar. Çünkü o tavam benim şey gelecek, dar gelecek arkadaşlar. Bu bir anca aldı. Bir çay kaşığı tuzumuzu vermiştik patateslerimize arkadaşlar. Şöyle yarım çay kaşığı tuz da ıspanaklarımıza verelim ki hemen çabuk ölsün ıspanaklarımız. Tuzlu arkadaşlar. Hemen ağzını kapatalım. Şöyle 2 dakika söndürelim hemen şeylerimizi, ıspanaklarımızı. Bu arada arkadaşlar patateslerimle soğanlarım tam güzel piştiler. Şöyle gördüğünüz gibi kızarmaya yön tuttular arkadaşlar. İyice eriyip gitmesine izin vermeyin. Çünkü bu ön pişirme oluyor. Şöyle tam pişmiştir bakın. Bir de hemen fırınladık mı şöyle bir 15 dakika. Ondan sonra yemeğimiz hazır arkadaşlar. Ispanağımız hemen şöyle 2 dakika soldurdum ben. 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ile. Şöyle hemen bir alt üst ettim ıspanağımızı. Büyük tenceremizin içerisinde arkadaşlar. Normalde hiç gerek yoktu. Direkt aynı tavada yapacaktım ama benim tavam almaz diye ben buraya aktardım arkadaşlar. Şöyle patateslerimizi içerisine gönderiyoruz. Lezzet katacağım yemeğimin içerisine. Normalde havuçları patateslerine, soğanlarına yapsam daha iyi olurdu. Yani rendeleseydim, kavursaydım ama aklıma şimdi geldi. İçerisinde bir adet hem lezzet hem görünmemiş amaçlı arkadaşlar. Şöyle bir adet içerisine havuç katacağım. Hemen rendeleyeceğim içerisine. Evet, havucumuzu da rendeledik içerisine. Hemen şöyle bir karıştıralım. Ispanağımız hazır. Hemen ağzını kapatalım. Ispanağımızın altını kısalım. Hemen yan ocağıma alayım ben. Şöyle ıspanağımın altını da kıstım arkadaşlar. Burada hemen ne yapacağım? Beşamel sosumu yapacağım. Aynı tencere patatesi yaptım. Tencerenin içerisinde. Şöyle 4 yemek kaşığı kadar içerisine yine sıvı yağ koydum. Birazcık tereyağı atacağım içine. Evet canlar, hemen şu yemek kaşığı dolusu içerisine tereyağımızı da kattık. 4 yemek kaşığı sıvı yağımızın içerisine. Hemen unumuzu dahil edelim. Şöyle dolu dolu 2 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı un ilave ettik arkadaşlar içerisine.
Unumuzun kokusu çıktı mı yeterli. Unumuzun çiğliği çıksın. Yarım çay kaşığı da beşamel sosumuza tuz veriyoruz. Bu şekilde 2 dolu çay kaşığı tuz kullanmış olduk şu ana kadar. Evet, unumuzun kokusu çıktı. Hemen içerisine 2 su bardağı sütümüzü ekledik içerisine. Şöyle bir karıştıralım, kıvamına bakalım arkadaşlar. Altını açalım tekrar. Baharatlarımızı koyalım. Dediğim gibi beşamel sosu ve ıspanak karabiberi çok sever arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı dolusu karabiber beşamel sosumuzun içine. Bir tatlı kaşığı dolusu da arkadaşlar pul biber ıspanaklarımızın içerisine. Bütün baharatlarımız bunlardır arkadaşlar. Altı kısık halde duran ıspanak sotemiz var arkadaşlar. Üzerine bir tatlı kaşığı dolusu pul biber attım. Gördüğünüz gibi muhteşem. Aynen bu şekilde alıp önümüze yiyebiliriz arkadaşlarım. Şahane oldu. Hemen şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Beşamel sosumuzu yemeğimizin içerisine aktarıyoruz. Normalde üst katmanına koyabilirsiniz. Beşamel sosu yemekleri öyle oluyor. Ama arkadaşlar ıspanak yemeği, pırasa yemeği ve karnabahar yemeği gratenleri yani bu şekilde oluyor. Mecbur arasından karıştırmalıyız ki lezzetimizi katlayalım arkadaşlar. Direkt üstüne koyarsanız her tarafına gelmez. Şu anda altı hala açık arkadaşlarım yemeğimizin. Şöyle iyice bir karıştıralım. Gerçekten bu şekilde alıp tabağımıza direkt et yemeklerimizin yanına, şöyle bir büftek yanına arkadaşlar, tavuk göğsü sotesinin yanına, çıtır tavuğun yanına, yani muhteşem olur. Hele tavuk yemeklerinin yanına şahane oluyor. Bu şekilde sotemiz. Yemeğimiz fırına girmeye hazır arkadaşlar. Yemeğimiz tamamen pişti. Sadece peynirleri pişene kadar kızartacağız yemeğimizi. Evet canlar, hemen şöyle tepsimizi hazırladık. Gördüğünüz gibi borcamımızı hafifçe yağladık içerisini. Yemeğimizi içerisine indirelim. Kesinlikle arkadaşlarım tavsiye ederim. Ispanak graten, patatesli, havuçlu, muhteşem kokusu var. Lezzeti apayrı güzel arkadaşlarım. Burada ıspanak şeyimiz var. Kaşar peynirimiz var arkadaşlar. Ne kadar imkanlarınız el verirse, evde ne kadar kaşarınız varsa o kadar koyabilirsiniz. Üzerine şöyle Bu arada arkadaşlar, ben fırınımı 200 dereceye açtım. Eğer mümkünse üstten kızartmalı yapın. Üst ayarını verin fırınınızın. Hemen üstleri kızardı mı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem bir ana yemek. Tek başına bir ana yemeğimiz hazırdır. Hemen fırına gönderelim. Ispanak gratenimizi kızarsın. Ondan sonra fırından çıkınca görüşmek üzere. Fırından çıkardık yemeğimizi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle sunumumuzu yapacağız. Bir yarım saat bekledim ben. Ki şöyle yemeğin biraz ön sıcaklığı çıksın arkadaşlarım. Kesebiliriz yemeğimizi. Ispanak graten yaptık. Evet canlar, şöyle hemen ben bir porsiyonluk çıkaracağım buradan. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi muhteşem ana yemeğimiz hazır arkadaşlarım. Şöyle ile geldik bugün de ıspanak gratenle geldik arkadaşlarım. Evet canlar, bir dahaki çekimlerde, videolarda görüşmek, buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun, kanalımda kalın. Hoşça kalın.